Ekonomi durumlar nasıl şu an?
Ya dedim tabii ki ekonomide bu acayip bir tüm, tüm dünyada var. Tüm dünyada var. Sadece Türkiye'de değil.
Ya Türkiye'de enflasyon ama diğer ülkelere göre baya baya bir yüksekte.
Yok ciğerim olur mu? Ben yabancı, üç yabancı dil biliyorum.
Ben AK Parti'ye oy verdin mi dersen vermedim diyor. Ama seçim olduğu zaman hepsi gidip veriyor.
Siz verdiniz mi peki daha önce?
Allah etmesin, Allah yazdıysa bulsun. Yani nasıl diyor ki aç açıkta yok. Çöpte ekmek toplayan insanlar dolu ya şu memlekette.
Ve geçenlerde Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Türkiye'de aç ve açıkta hiç kimse yoktur dedi.
Şimdi ben onu nasıl bilebilirim? Siz öyle bir soru soruyorsunuz şimdi.
Yani sizce Türkiye'de ekonomi durumlar nasıl şu an?
Ya dedim tabii ki ekonomide bu acayip bir tüm, tüm dünyada var. Bunu yani aklı başında olan herkes bunu görüyor yani tüm dünyada var. Sadece Türkiye'de değil.
Ya Türkiye'de enflasyon ama diğer ülkelere göre baya baya bir yüksekte.
Yok ciğerim olur mu? Ben yabancı, üç yabancı dil biliyorum. Ben izliyorum, dinliyorum. Her ülke kan ağlıyor vallahi. Vallahi kan ağlıyor. Yok ama siz yani şunu dememi istiyorsanız he Türkiye'de her yerden çok. Bunu kaldıralım, yere vuralım Türkiye'mizi.
Yok kesinlikle öyle bir şey yok. Türkiye'miz Türkiye'mizdir abi. Sadece biz ekonomik olarak.
Ekonomi evet zor durumdayız. Korkunç durumdayız hem de. Ama mutlaka düzelecek. Mutlaka düzelecek yani. Düzelmese olur mu?
Peki bu neyden kaynaklanıyor sizce?
Vallahi içeride dünya, Türkiye'yi de karıştıranlar var. Ne bileyim yani işte başa elle şeyi fırsatı bulan veriyor ha veriştiriyor zammı. Mesela yağ meselesinde lan gözümüzün içine baka baka yağ mevzusunu çıkarttılar, bunu biliyorsunuz. Onun için yani ben artık tınmıyorum yani bu şeyleri. Bu yani röportajın manası şeyine bilmiyorum ama hani siz şey yap.
E, ge- geçenlerde Tarım Bakanı abi, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Türkiye'de aç ve açıkta kimse yoktur dedi.
Vallahi o, eğer o öyle söylüyorsa demek ki daha çokmuş.
Neden?
Ya bugün gübre olmuş şu fiyat, zehir olmuş şu fiyat, mazot hele olmuş şu fiyat. Nasıl onu söylüyor benim aklım ermedi. Bak ben ilkokul mezunuyum. Yani nasıl diyor ki aç açıkta yok. Çöpte ekmek toplayan insanlar dolu ya şu memlekette. Yalan söylüyor.
Kendisi bir canlı yayına katıldı ve böyle bir şey söyledi. Sizce neden söylemiş olabilir?
Yahu e, kendileri açı açıkta değil ya. E, etrafındakiler de öyle. Öyle olunca ne olacak?
Peki ekonomik durumlar nasıl abi sizce Türkiye'de?
Durumu durumu vallahi ne bileyim. İşte görüyorsun.
Şimdi kime sorsan dese ben AK Parti'ye oy verdim mi dersen vermedim diyor. Ama seçim olduğu zaman hepsi gidip veriyor.
Siz verdiniz mi peki daha önce?
Allah etmesin. Allah yazdıysa bulsun. O yönde kafam rahat. Heh. Mazot alırken altı liraydı. yirmi, yirmi üç, yirmi dört lira. Heh. Ben çiftçi çocuğuyum.
Peki çiftçiyseniz abi durumlar nasıl peki çiftçi?
Ya o neyse bir şey söyleyeceğim, ağzım terbiye müsaade etmiyor. Bak bugün ne oldu Mara, Maradası belgeleri? Hep gerçek çıktı. İstifa edecek mi Sayın Cumhurbaşkanı? Etmez, edemez. Hadi eyvallah baba.
Sağ olasın. Geçen e, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi geçenlerde televizyon kanalında Türkiye'de aç ve açlıkta hiç kimse yoktur dedi.
Yalan söylüyor. Hiçbir şey de bilmiyor. Ne talimat alıyorsa öyle davranıyor. Çünkü Türkiye'de yarısından fazla insan aç. O gitsin çöplerde toplayan şeyleri görsünler.
Neden böyle bir şey söyledi?
Vallahi bilemem ondan söylüyor. Demek ki öyle söylemesini icap ediyormuş. Öyle yapıyorlar. Öyle yapıyordur. Yani burada tek bir şey, kişinin şeyle yaşıyoruz. O ne derse oluyor. Zavallı o adamın da haberi yok. Çünkü bunlar ona ne söylüyorsa o da onu yapıyordur kesin. Sana da.
Sağ ol. Sağ olasın abi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi geçenlerde şöyle bir açıklama yaptı. Türkiye'de aç ve açıkta kimse yoktu.
Ee, şöyle diyeyim aslında var da yok da aslında. Bir yandan şöyle diyeyim. İş adamlarına göre açlıkta insan yoktur ama gariban insana göre aç insan vardır tabii ki.
Kendisi neden böyle bir açıklama yaptı? Yani hani ekonomik olarak da Türkiye biraz bu durumlarda belli.
Ya şöyle belki yani kendi açısındaki aldığı maaş miktarı kendine göre karnı tok olabilir ama şu anki asgari ücretle çalışan insan için şu andaki e, ücret kimseye yetmiyor. Hani verdikleri dö- e, dört bin iki yüz elli üç T L şu anki insana göre yetmiyor. Şekerin kilosu almış başını almış gidiyor. Yağ satan başını almış gidiyor. E kendisine göre hani daha rahat. Niye? E kendisi alışverişini kendisi yapmıyor. Vardır elbet yanında bir çalışanları. Kafası da rahattır. Ondan sonra hani gariban hani açlığı çeker ama o kendisi açlığı çekmez.
Kendisi çekmediği için bunu bilmiyor.
Aynen aynen ondan dolayı.
Abi. Geçenlerde Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Türkiye'de aç ve açıkta kimse yoktur dedi.
Yalan söylemiş. Yalan söylemiş.
Neden mi? Neden yalan söylemiş?
Ya nedeni çok uzun arkadaşım ama yalan söylemiş yani. Bunu bile bile söylüyorsan eğer yalan söylüyorsun demektir.
Canlı yayında bunu kendisi söyledi. Türkiye'de aç ve açıkta kimse yoktur dedi.
Doğrudur, olabilir. Zaman zaman böyle şeyleri bu ülkede her zaman yaşadık. Geçmişte de yaşadık. Bundan sonra da yaşamaya devam edeceğiz. Aa, yani atanmış bakandan ne söylemesini bekleyebiliriz ki?
Nasıl aç ve açıkta kimse yoktur?
Ya Türkiye'de diyor aç kimse yoktur diyor.
Kardeş, aç insan görmek istiyorsan köşeye dön, solda bir sürü dilenen insan var. Aç değiller mi?
Tarım Bakanı bu açıklama yaptı.
Açlar. Bir sürü dilenen insan. Oradan buraya yürüdüm, belki üç kişi dileniyor. Görmek istiyorsan buyurun yürü, orada dilenen bir sürü insan var. Nasıl aç? Aynı zamanda ben çiftçiyim. Tavuk yetiştiriciliği yapıyorum. Yani görüyoruz sokaklarda dolu aç insan. Asgari ücretle geçinemeyen insanlar var artık. Asgari ücret artık bir e, evli olan bir adama yet- yetmiyor. Geçinemiyor, geçim sağlayamıyor adam.
Siz çiftçiseniz abi ya ne gibi zorluklar çekiyorsunuz?
Üretim üretim zorluğu çekiyoruz. Ee, tavuk üreticiliği yapıyorum. Bir yem torbası olmuş şu an dört yüz elli lira. dört yüz elli T L olmuş bir yem. Yetiştiremiyorum. Geçen sene bana yirmi liraya mal olan tavuk bu sene otuz beş liraya mal oluyor. Satılmıyor, satamıyorum. beş yüz elli bin üretim yaptım geçen sene, bu sene iki yüz bin yapamıyorum.
Fiyat yüksek olunca da millet alamıyor.
Olmuyor. Tabii ki. Fiyatlar yüzde üç yüz katlandı. Dolayısıyla benden yüz tavuk alan adam artık yüz alamıyor, beş alıyor. bin alan adam bin almıyor, iki yüz alıyor. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abi.
Sağ olun.